Merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir Maşa ve Koca Ayı oyunu oynayacağız. Çok heyecanlı bir oyun. Çünkü Maşa'yı yamyamlar kaçırmış ve bir kazanın içine koymuşlar. Üstelik bir de altına ateş yakmışlar. Hemen Maşa'yı kazanın içinden çıkarıyoruz ve engellere takılmadan bu koşu oyununu kazanmaya çalışacağız sizinle. Hadi bakalım başlıyoruz. Olur da yamyamlar tekrar yakalarsa Maşa'yı biz de tekrar kaçırırız onların elinden. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Evet, engelleri aşmamız lazım. Olamaz. En başta bir engele yakalandık. Çok üzücü gerçekten. Ama biz Maşa'yı hemen tekrar kaçırıyoruz. Koş Maşa koş. Evet, ilerliyoruz. Görüyor musunuz? Timsahlar, maymunlar var. Aslında Maşa hayvanları çok seviyor. Ama demek ki bu hayvanlar yamyamların hayvanları. Çünkü hayvanlarla çok iyi anlaşıyoruz hepimiz. Evet, şimdi bakın buna bir tekme atacağım. Gördünüz mü? Ona da oh pis yamyamlar. Hop. Eğiliyoruz, hopluyoruz ve tekme atıyoruz. Evet, köprüye geldik. Bir tane daha tekme atıyoruz. Ay olamaz, süpürgenin üzerinden <laughs> geçtik, almayı unuttuk. Hemen eğil Maşa. Evet. Evet, bir köprüye daha geldik ve tekme atıyoruz. Hop, bir tane daha. Aa, olamaz. <gasps> Önümüze otobüs bir anda çıktı, gördünüz mü? Biz görmedik ama hemen Maşa'yı tekrar kaçırmamız lazım. Hadi bakalım Maşa. Koş Maşa koş. Biz arkandayız senin. Arkadaşlar bu arada kanalımda bir sürü Maşa ve Koca Ayı oyunları var. Lütfen abone olun. O oyunları da izleyin ve birlikte çok güzel oyunlarda oynayabiliriz. O yüzden kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Aa, Maşa yok. Arkadaşlar gördünüz mü? Maşa yok şu anda. Biz Maşasız oynuyoruz. <laughs> Sanırım uçak aldık bir tane. Aa, arkadaşlar uçuyoruz, gördünüz mü? Oo. <laughs> Maşa kayboldu.
Maşa neredesin? Seni bulamıyoruz. Olsun, biz de kolaylıkla yamyamlardan kurtulmuş olduk. Sağa gidelim. Bat. <laughs> Arkadaşlar oyun hata verdi sanırım ama böylesi daha güzel değil mi? Bakın uçarak gidiyoruz ve hiçbir engele takılmıyoruz üstelik, değil mi? Bir sürü de puanımız oluyor. Bakın buralar ne kadar da zormuş zaten. Biz sanırım Maşa ile şu an uçuyoruz. Uçarak gidiyoruz ve Maşa bu engellerin hiçbirine takılmıyor. Durduralım. Oyunu baştan açalım o zaman, değil mi? Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım Maşa, seni yine kurtarmaya geldik. Arkadaşlar videoyu bu oyundan sonra kapatacağım. Dediğim gibi lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü kanalımda çok güzel kız oyunları, erkek oyunları, koşu oyunları, Maşa ve Koca Ayı oyunları var. Ev temizleme oyunları, yemek yapma oyunları var ve yandık. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz, eğlendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.